Daha önce de bize diz çöktürmeyi denediler. Defalarca denediler ama başaramadılar. Onlara bizimle baş edemeyeceklerini sayısız defa gösterdik. Sayısız zafere imza attık. Ve bunu sizlerin sayesinde başardık. Sizlerin cesaretiyle, sizlerin gözü karalığıyla. Zor biliyorum. Ve hayati bir görev sizleri yeniden bekliyor. Ve size bu görevde onurlu ve cesur bir subayı komutanlık edecek. Sizlerle birlikte sayısız zafere imza atmış biri. Düşmana defalarca diz çöktürmüş biri.